Hepinize merhabalar arkadaşlar diyecektim. Şunu bir kapatayım da arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün şey yapacağız. Bu defteri yapacağız. Ve bu defter bitene kadar, canım sıkılana kadar yapacağız. Ama canım sıkılana kadar, bitene kadar olmaz. Kaç sayfa bir bakayım. Bazenleri yaptığım sayfalar da var. Çok önceden. Hatta 5 yaşındayken. Evet, şöyle bir bakayım. Bu kitap normalde 22 sayfa. Ben bunun bir çoğunu yaptım arkadaşlar. Ama çok önceden. Şimdi burayı yapıyoruz. Bundan sonra burayı yapıyoruz. Resim boyama. Bu yüzden yanıma pastellerimi aldım. Pastel. Şuradan kalem seçeyim. Güzel bir tane. Şimdi şuralardan kalemim vardı ama o nerede işte onu bilmiyorum. Onu işte bulsam onu yapacağım. Çünkü o kaleme bayılıyorum arkadaşlar ben. Yok ki. O kalem yok. Mecburen şunu alacağım. Bu. Bu çok güzel. Arkadaşlar sizce çok güzel değil mi? Şöyle bir kalem. Bence mükemmel. Çok güzel. Ben bunu kullanacağım ve buldum. Şimdi bunda birincisinde üçgen var. Üçgen, üçgen, ne? Üçgen kare. Dur bir. Şunun ismini bilmiyorum. Dur bir arkadan bakayım bir ben. Sayfa kaç? 6. 6. Şu an bu arada bakıyorum arkadaşlar ben. Burada yık. Sayfa 6 nerede abi? Yok. Heh. 1D'ye gidecek. 1D 2F 1D 2F 3A 1D 2F D F A D F A E D F A E C B D F A E C B C H D D sonra F'ydi. F bakayım bir. D F D F A E C B A E C B A E C B A E C B A E C B A E C B A E C B A E, C, D. Arkadaşlar bu arada ben şu anda hile yapmış oldum. Çünkü cevaplardan baktım. Burası cevap. Burada cevabı söylüyor. Her şeyin şeylerini kontrol etmemiz için. Burada da cevabı söylüyor ve bitiyor. Burası etkinlik. Ben buradan yaptım arkadaşlar. Şurada işaretledim onu. Onu 5,5 yaşındayken yapmıştım. Ve çok küçüktüm. Ben şu an 7,5 yaşındayım ve 8'ime giriyorum. 8'e girmekten gün aldım bu arada ben. 8 yaşındayım buradan. Havva da 8'den gün aldı. Şimdi boyama kısmına geçiyoruz. Boyama kısmına bayılıyorum. Bayılıyorum, bayılıyorum. Şu an 4 dakika saat yok. 4 dakika 15 saniye. 4 dakika olmuş arkadaşlar. Aşkı ben daha yeni açtım. Gerçi konuşmam vakit alıyor. Şöyle pastel boyam. Biri kırılmış da olabilir. Öyle hatırlıyorum. Kırılmış, evet, siyah kırılmış. Bu arada siyah boyam simli. Evet, şimdi bulalım. Dörtler mavi renk. Ama açık mavi mi onu bilmiyorum. Ve ben kesinlikle açık mavi açıyorum. Çünkü sayı gözükmez. 4. Yanındaki de 4. O bir sürü 4 var. Burayı boyayayım. Önce yeşil diyor ama ya. Yeşil yapayım önce sırayla. Önce gereken bir renkleri çıkarayım ben. Mavi, yeşil, açık yeşil tabii ki de. Açık yeşil. Sarı ve kırmızı. Sarı ve kırmızı. Tamamdır. Ben gereken renklerimi ayağa kaldırırım. Şu renkler arkadaşlar. Mavim kaydı. Burada renklerim. Önce yeşilden başlıyorum. Yeşiller 3. 3 tane şeylerden, şekillerden varsa yeşili boyayacağız. 3 şekil buluyorum şu an. 3 şekil yok ki. Heh, buldum bir tane. Ha, şurada da var. Şurada da. Başka da yok. Burada da var. Başka da yok galiba. Evet, yok diye biliyorum. Resmin ortaya ne çıkacak acaba? Dur bir şuradan bir bakayım ya da sürpriz olsun ya, merak ettim. Arkadaşlar okulda biz atkı örüyoruz. Ben ona anneanneme vereceğim. Anneannem de bana yeli görmüş. Gelirken getirecekmiş bana onu.
Yeleğimi yarın okulda öğretmen çıkaracak. Ama derslerimiz olmasa tabii. İnşallah olmaz. Amin amin amin. Arkadaşlar bu arada cumartesi günü babam beni oyuna götürecek. Annem de gelecek, o da gelecek. Annemle hızlı trene bineceğim. Babam da gelecek. Hatta babamla da benim annemle de. Toplam o kaç lira, kaç TL ise veya kaç liraysa o kadar şey yapacağız. Onları toplayacağız. Çünkü 3 tur yapıyor arkadaşlar o. Onları toplayacağız ve ben eğer babam izin verirse annemle de bineceğim, babamla da bineceğim. Tabii ki de karşı binmeyecek çünkü o korkar. Çünkü bir de çok hızlı arkadaşlar. Bir de artık o kadar da değil. Daha çok uzadı. Uzatıyorlar onu. Şu an eskisi gibi kısa değil, uzun. Ve 3 tur arkadaşlar. 3 tur ve çok büyük yani. Görseniz. Devasa gibi yani. Başka 3. Sonra en sonunda görürsem boyayacağım. Ama yok bence. Buradan olmaya başladı. Şu an yeşilimi koydum. Sırada mavi var. Mavik. Mavikler 4. 4 tane şekil varsa onları maviye boyayacağım. Ne kadar çok mavi var arkadaşlar. Çok fazla mavi varmış. 4 var burada. Burada da var arkadaşlar. Şaka gibi. Yok artık burada da var. Arkadaşlar her taraf 4. Oha. Böyle gidecekse bayağı bir var dörtlerden. Arkadaşlar dörtleri boya boya bitmeyecek yalnız, ben söyleyeyim. Bayağı bir 4 çıktı arkadaşlar yani. İnanamıyorum. Şu an şoktayım. Bayağı bir mavi çıktı yani. Bütün renklerden çok mavi çıktı. Ama daha göreceğiz. Mavide bir sürü şey var. Kutucuk var. Ve onları boyaması uzun olacak. Ben şöyle yaptım. Sonra aramak zorunda kalmayayım diye. Öyle yaptım arkadaşlar. Böyle. Babam da içeride arkadaşlar. Ben çok az okuyorum. Hava, bu videoyu izlersen yorum yazar mısın bana? Nasıl bu kadar çok kelime okuyorsun? Hiç tahmin edemiyorum yani. Yüzlerde okuyor kız arkadaşlar. Ben şoktayım ya. Hava çok şanslı arkadaşlar ya.
Yüzlerde okuyor, yüzlerde, yüzlerde. Hatta yüzlerde bile değil, yüz onlarda bile değil, 111'di sanırım, 4'te olabilir. İman da 104. İman Suriyeli olmasına rağmen çok okuyor. Ben 80'lerde falan. Ama 80'e bu arada daha yeni geçtim. 70'i hiç geçemiyordum. 70'i geçtim. Sonra hiç 70'lerde uğraşmadan 80'e girdim. Ve daha da çok okuyamıyorum derken boya kırıldı ya, sinir oluyorum var ya. Bantlayacağım şimdi bunu. Diyecektim bant şuradaymış. Bant şurada kalmış ya, alamıyorum. Arkadaşlar alamadım bandı. Aldım. Babamın sesi duyuru yapıyor babam. Adoş da abone ol dedi. Acaba ne? O da mı video çekiyor ki? Kalemi bantlayacağım. Evet, şu an yapıyorum arkadaşlar. Yani bu video şu an 10 dakika olmuş. Babam dedi ki 10 dakika falan yapma falan dedi. Ama ben onlarda yaptım. Daha yeni başladım bu arada arkadaşlar ben. Nasıl 10 dakika oluyor? Ben daha yeni başladım oysa ki. O. Aa, yanlış yerden bantlamışım ben. Şuraya şey yapayım. Ah. Yanlış yer. Neyse. Burası tamamdır. Havva gerçekten arkadaşlar çok şanslı ya. Nasıl bu kadar okuyor ya? Resmen yüzlerde. Yüzü de geçti. Yani kız 110'a bile çıkabilir. Şaka gibi ya. Ben bebek miyim de o kadar az okuyorum. Kırılıyor hala, şaka gibi. Oha, o kadar geçtim bir de şeyden. Oraya demek ki bol bol geçmem lazım. Yoksa bayağı bir kırılacak bu. Yani sürekli bantlamak zorunda kalacağım. Diyecektim alttan çıkıyor. Üstümde boya oldu ya.
Yok. Arkadaşlar annem beni mahvedecek. Üstüme de geldi boya ya. Hepsi bu boyanın yüzünden. Kırılmasaydı zaten çok fazla yerim vardı. Kırılıyor mu? Kırılıyor hala şaka gibi. Şuraya daha çok yapmam lazımmış demek ki. Ben niye koli bandıyla yapmıyorum yalnız? Şurada koli bandı vardı. Dur bir bakayım. Ben Wednesday çizdim arkadaşlar. İşte koli bandı. Bununla yaparsam da fazla çok olur. Neyse bir şey olmaz. Hemen şunu kopartayım da. 113 olmuş. Şu an çok sinirim bozuldu ya. Moralim bozuldu. Arkadaşlar bandın ucunu bulamıyorsunuz. Hemen böyle tırnağınızı gezdirin bantta. O zaman çok iyi buluyor. Eğer şöyle yaptığınızda bulamazsınız, hemen bu elinizle yapın. Bandı şöyle çevirin. Ben buldum, öyle yaptım. Böyle hiç vakit kaybetmiyorsunuz yani. Özellikle de video çekiyorsunuz. Benim babam beni tembihledi. O kadar uzun videolar yapma, böyle 20'lerde falan yapma. Ben 40'larda falan yapıyorum. Bu yüzden arkadaşlar izle izle bitmez videolar. İzle izle bitmiyor video. Ben öyle bir video yaptım ki yani 40'ı bile geçmiş olabilir yani. 40 da olabilir. Arkadaşlar açılmıyor ya. Buldum da açılmıyor. Ay Allah'ım. Açılmıyor, sinir oldum. Video çekiyorum. Anne bana da açar mısın? Açamadım ya. Sinir oldum. Al. Sinir oldum. Çok sinirimi bozdu. Boyam kırıldı. Bantlıyorum bantlıyorum şey oluyor. Bir de arkadan çıkıyor. Üstümü de boya yaptı. Bakar mısın? Bir şey olmaz değil mi o kadar da?
Nerede parçası?
Bekle, çıkarıcıyla çıkarırız.
Burada.
Ay.
Olmuyor ama ben yine oluyor ama yine de ben yapıyorum. Şu an arkadaşlar annem yanında.
Sandalye.
Biraz otur annenin yanına.
Arkadaşlar kardeşim de yanındaydı.
Ne?
Bu kadar da açmasaydın keşke. İşte çok şükür açıldı. Çok sinirimi bozdu. Evet, tam ortadan yaptım. Kırılması imkansız. Bir de koli bandı ya. Çok büyük diyecektim ya. Kağıda yapıştı. Blackpink günü area. Blackpink günü area.
Aşağıya gitmemiz lazım. Tam ortada olması lazım. Çünkü annem kızmadı. Kızacak sanmıştım. Kızmadı. Arkadaşlar bu arada ben çağda okulda unuttum. Suluğumu da okulda unuttum. Yani şaka gibi her şeyimi unuttum. Bu yüzden benim adım artık Reyyan değil, Unutkan Çocuk. Unutkan Çocuk koyduk. Çünkü her şeyimi unutuyorum ya. Bir keresinde de okulda eşyamı unutmuşum. Atkımı unutmuştum. Ben bunu şimdi böyle yapacağım ve hiç vakit kaybetmeyeceğim. Kırılmıyor. Ay. O çıktı. Çok fazla şey yaptım oradan. Heh. Şöyle çevireyim. Kırılmıyor ama yine de daha çok yapayım. Oha, 16 dakika olmuş. Ve ben hala bunun derdindeyim. Neydeyim? Bunun derdindeyim. Ya niye kırıldı ki boyam durduk yere? Artık böyle kullanacağım mecburen. Çok sinirimi de bozdu. Huh, bu kadar yeter mi? Evet, yeter bence. Kırılmıyor da. Çok da sardım arkadaşlar yani. Şuna bakar mısınız? Göbeği oldu. Göbek oldu ona. Ey. Ağzımda kaldı bant. Adoş geldi. Merhaba Adoş. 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 Ben şunu kanslayayım da sonra zorlanmayayım aramakta. Arkadaşlar eğer bandınızı bulmakta zorlanıyorsunuz hemen ucu alın şöyle oval şeklinde katlayın. Böyle zaten yapışkan oluyor. Hemen açarsınız. O kadar mantıklı diyecektim, bayağı bir şey.
Arkadaşlar ben ablamın tacını taktım.
Evet, benimkisi Kuromi, Kuromi, Kuromi. Bayılıyorum ben Kuromi'ye.
Okula giderken
Ya alttan kıyıyor. Neyse ondan bir şey olmaz ya. Zaten kıyıyordum.
Ablasının çalışma masasına tırmanıyorum. Çünkü annem oraya sandalye koymuyor. Ben tırmanıyorum.
Şunları kullanmıyorsun değil mi ben okuldayken?
No.
Tamam.
Zaten
Arkadaşlar benim Kuromi boyam var.
şöyle göstereyim.
Aa, bekle arkadaşlar göstereyim.
<sighs>
Abla burada.
Arkadaşlar Ege ve Çılgın Profesör Bunny okumak istiyorsanız tabii ki de alabilirsiniz. Kitabın ismi Ege ve Çılgın Profesör Bunny.
Arkadaşlar
Alabilirsiniz. Öğretmen bize tatilde okumamız için vermişti.
size bir şey diyeceğim.
Çok güzel bir kitap arkadaşlar.
Boyama challenge.
Ben durmadan okuyorum yani. Bayılıyorum. Her gün bir tane okuyorum ve iki tane kitap kaldı. Ve bir tanesi yarım. Ben okuma yarışı yapıyorum.
Abla arkadaşlar
Gerçekten okumam çok az ya. Bir dakika. Maviler dörtte, o zaman şunu da boyayayım ben.
ya arkadaşlar boyama
Niye yanıma oturdun sen?
ne yapayım, annem sandalye koymuyor dediğimde arkadaş
Anne o zaman git bir daha söyle.
söyle.
Eğer vermezse de kız. Anne ya. Niye vermiyorsun? Ben melek gibi ablamın yanında resim yapmak istiyorum de. Hem videoda çıkıyordu. Öyle de. Anne bu videoyu izlersen bunu ben demedim. Daha doğrusu ben dedim. Ab dedi ki ha burada var. Ben bunu alayım ablam, melek gibi ablamın yanına götüreyim dedi. Daha doğrusu melek gibi ablam demedi ama yine de ben öyle diyecektim. Ya yeter ya. Yeter, alttan çıktı. Çok moralimi bozdu bu. Hem de çok.
Abla annemden özür diledim.
Hı. Neden?
Çünkü sandalye varmış orada. O yüzden arkadaşlar bir boyama challenge da yapacağız.
Tamam. Boyama çalış yapmıyoruz ama şu an.
Abla bu bitince boyama challenge yapalım mı?
Bakarız.
Ne olur.
Ama benim yarın okulum var.
Beni seviyorsun.
Bakarız, belki yaparız.
Beni seviyorsun. Arkadaşlar beğeni atın. Abone olun. Abone olmazsanız ablam benimle vazgeçsin.
Duydunuz. Abone olacak mısınız?
Ne olur.
Şu an keyfim çok yerinde.
Ne olur. Beni seviyorsanız.
Blackpink Uni Area. Blackpink Uni Area. Arkadaşlar bitmeye başladı.
Parası doğru.
Resim gittikçe bayağı bir azalıyor.
Abla.
Hem de çok fazla azalıyor.
Senin yanında boyama yapacağım.
Tabii ki de yapabilirsin kız.
Boyamalarını kullanabilir miyim? Boyamaya bak.
Benim, onlar olmaz. Kesinlikle.
Burada o zaman benim boyalarımı görüyor musun?
Arkadaşlar çok fazla. Ben en son mu yapsam yani mavi ve de çok moralim bozuldu.
Şu sarıya bakar mısınız? Mükemmel bir sarı.
Resim oluşmaya başladı.
Şöyle bir rengini göstereyim boyayıp. Rengi muhteşem boyuyor.
Oo, ben en son yapacağım ya maviyi. Çok da moralimi bozdu. Sırada beşler var. Beşler hangi renkmiş? Sarı.
Sarı burada.
Onları kullanamazsın.
Arkadaşlar buradan rengini göstereyim.
Okul boyam onlar bu arada arkadaşlar.
He?
Bunlar 2, 4, 6, 2. Beşlerde bu muz.
O zaman hangisini kullanacağım?
Arkadaşlar resim çok güzel. Dur bir şuradan bir bakayım.
Aa, abla boyama yok ama.
Resmini gösteriyor mu? Sayfa kaç? 7.
Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim.
Buralardır evet. Mavi fon üzerinde kırmızı bir elma, yeşil bir armut ve sarı bir muz görünmekte.
Buyurun. Böyle. Şimdi patlatıyoruz.
Evet arkadaşlar bu arada resmi göstermede de yazmış. Ne neyse bir şey olmaz, yine de söylüyor. Arkadaşlar hep elim boya oldu, bir de çok moralim bozuk ya.
Niye?
Benim kolumu kıvırmam lazım yalnız. Yoksa üstüme gelecek. Annem de beni mahvedecek.
<laughs>
Öyle. Ah. Arkadaşlar bu arada yaram çıktı benim.
Tabii.
Yaram çıktı ama çok az kaldı.
Tabii. Çünkü o senin yaran var. Benim yok.
Arkadaşlar hatta göstereyim. Şöyle bakın. Bir çoğu çıktı. Şu da çıkmak üzere.
Bakayım. Bakayım. Bakayım
Sabah baktığımda öyleydi.
Bakayım baba.
Ah çok acıttım.
O zaman yapma. Yapmaya ver. Arkadaşlar patlatması çok güzel. Patlatmak istiyorum hepsini.
Papitimi bırak. Arkadaşlar kimlerin papırak defteri var. Benim minik papıtak evi var. Bir de Toca Boca evim var. Toca Boca, Toca Boca, Toca Boca. O da burada. Ver bakayım arkadaşlara göstereceğim.
Dur bekle kapayım.
Bunun video... Oha 24 dakika olmuş. Ne çabuk ama. Arkadaşlar bence bunu en son yapalım. Çünkü bu çok bize vakit kaybettiriyor.
Evet.
Hem videomuzun da bu kadar uzun olmaması gerek diyecektim. Sığmıyor. He. Zar arkadaşlar sığmıyor. Ne yapacağım ben?
Sığmıyor ya. Oha. Ya sığmıyor arkadaşlar, ne yapacağım? O kadar çok sarmışım ki yani. Tabii olur. Bak şeyi de döndürdüm.
O zaman açmak zorundasın.
Açamam ama kırık.
Arkadaşlar hadi vedalı.
O ben bayağı bir yapmışım arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman
Bunu yapmayacağım. Yazı yazmak.
hemen vedalaşalım o zaman.
Hayır. Sudoku en sevdiğim arkadaşlar. Bayılıyorum.
Hadi vedalaşalım o zaman.
1, 2, 3 ve 4 rakamlarını birer kere olacak şekilde boş.
Var değil mi? Her şey var. Vedalaşalım işte. Vedalaşalım. Abone olmaya.
Sessiz olur musun? Yazı okuyorum ya. Sinir oluyorum arkadaşlar.
Gidiyorum o zaman ben.
Gidersen git, çok da umurumda.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ya. Her dikey ve yatay sırada 1, 2, 3 ve 4 rakamlarını birer kere olacak şekilde boşlukları yerleştir. 1. Al. Al işte. Üf ya. 3 vardı ya, kafam karıştı. Sinir oluyorum valla gerçekten, bıktım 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 bıktım. Durun bir ben bir bakayım. Yanlış da yapmış olabilirim. 9, 4, 2, 4. Ya. Yanlış yapmışım. Arkaya bakarak yapmam lazım ama nasıl? Hep buldum. Ay.
Bak pencerem bozmuş ya. Dünya saat 10 oldu, hadi yatalım.
Anne.
Sabah uyanamaz.